Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Shelly'yi 600 kupa yapacağım. 584 kupada az bir şey kaldı. 600 kupaya ulaştırmaya çalışacağım Shelly'yi. Hiç vakit kaybetmeden şöyle çift hesaplaşmayla başlıyorum. İnşallah yanıma doğru düz biri gelir. Hızlı bir şekilde 600 kupaya ulaşmak istiyorum. Shelly ile önümüzde hiçbir tane yük çıkmamış arkadaşlar. Mecbure ileriye gideceğiz. Yanımda Leon var. Uçarak geldiler. Orta alana vermişler. Bayağı sıkıntılı bir harita gibi gözüküyor. Şöyle Leon'a yardım edeyim. Bir tane alalım. Bibi'ye vurdum bir tane. Bir tane de şu multiyi doldurmam lazım. Leon ölmek üzere. Şu B tehlikeli. Bayağı bir mesafesi uzun. Şöyle mecburen uzaktan yoklamaya çalışacağız. Şurada bir B daha var. Açtı kendini. Kritik vurdu arkadaşlar. B'nin kritiği çok kötü. Neredeyse tek seferde beni öldürecekti. EMZ de sıkıntılı. İçeri giremiyoruz. Şu Bibi biraz daha kolay gibi gözüküyor ama alan daralmadan onu öldürmemiz lazım. Tam da enerjinin içinde doğdu. Arkadaşlar var. EMZ geldi. Evet. EMZ geldi ve öldü. Üzerine doğru gitsem yine ölecektim. Ve Leon'un hiç kaçma şansı var. Evet. Kaçtı. Son anda kaçtı. Son anda kaçtı. Aksesuarıyla, yıldız gücüyle kaçabildi. Ben de geldim ama dışarıda kaldık. Mecburen uçacağız. Mecburen uçacağız arkadaşlar. Ölüyorum. Uç. Ulti Colt var. Şöyle bir iki tane yük alırsak en azından biraz avantajımız olur. Burada bir tane daha var. Üçlemiş olacağız. Bu güzel oldu. Al onu. Yukarıdakini ben alayım. Üç atışta aldık. Colt sakin ol. Sakin ol. Hemen saldırma tek başına. Colt'a doğru yaklaşıyorum. Şuralarda evet bir Leon daha var burada. Leon büyük ihtimalle şu aşağıdan bir yerden kaçtı. Evet, arkaya kaçmış. Onu alabilseydim iyiydi. Enerji çok azdı. Bir tane mi vurmaz ya? Bir tane mi vurmaz? Kaç oradan, takılma. 4 takım var. Aksesuarın birini kullandım. Şunu alabilirim. Bir tane daha vurdum mu aldım onu. Son anda kaçtı. Beni öldürmek üzere. Colt'un arkasına biraz yaklaşayım. Mortis aldı onu ama Mortis'i aldık. Mecburen kaçtım. Mecburen kaçtım.
Yakaladım orada. Yakaladım onu. Son anda kaçabildim. Şu sıkıntılı. Önüme attı. Güzel attı. Mortis AFK kalmış. Alabilirdim onu. Şurada saklanıp multi deneyeceğim ama şu Leon çok sıkıntılı. Leon'a bir tane attım. Orayı boşaltayım. 10 tane yükü var. Çok tehlikeli. Şurada biraz enerjimi toplamam lazım. Hala 3 takım var. Hala 3 takım var. Mortis bana doğru gelmeye çalışıyor ama multim hazır arkadaşlar. Şuna bir tane daha vurdum mu hazır. Aksesuarım bitti. Bir saniye sonra. Gel aldı onu. Aldık onu. Alırsın onu. Alırsın onu. Multi yapıştır ona. La nereye ateş ediyorsun oğlum? Üstüne ateş et. La vursana şuna. Şunun ateş ettiği yerlere bakın ya. İnanılmaz bir şey ya. Şunun ateş etmeye bakın arkadaş ya. Dağlara taşlara ateş etti. Otomatik bassa vuracak. Otomatik bassa vuracak ya. Tam oynamıyorum. Çift hesaplaşmada oynamıyorum arkadaşlar. Tek hesaplaşmada oynayacağım. Otomatik bassa vurdu ona ya. Sağa sola ateş ediyor. Adamın enerjisi sıfır. Becerip de vuramadı onu. Neyse sinirlerimi bozmayacağım.
Let's go get him.
Sakin olalım. Şu gereken kupayı alıp işi bitirmek istiyorum. Şu Gale'den uzak durayım. Gale bana gelmeden şu kutuyu alayım. Gale yukarıda. Sinirlerimi bozdu. Sakinleşmem lazım. Bibi bir tane vurayım sana. Şu multimin dolması lazım. Kaçma. Gale geliyor. Gelsin. Beni alabilir mi? Neredeyse beni öldürüyordu. Aldım onu. Son anda enerjim neredeyse sıfır. Şöyle uzaklaşayım ben. Shelly git başkasına git. Multi yapıştırmayayım sana. Multi yapıştırmayayım sana. Bak git şuradan. Güzel oynadı ve aldı. Tebrik etmek lazım. Yıldız gücü var arkadaşlar. 10 seviye olduğunu fark edemedim. O yüzden enerjisi az gitti. Oradan çıkamaz o. Nani'nin mesafesi de beni öldürmeye yeterli. O yüzden en azından sayıyı azalttık. Nani oradan gelirse vuracağım ona. Oradan gelemez zaten. En azından sayıyı azalttık. Nani orada sıkıştı, öldü. <laughs> Şurada biri var mı? Yok. Nani öldü orada. <laughs> Nani orada öldü arkadaşlar. Güzel sıkıştı. Güzel sıkıştı orada.
Bir şey değil, dışarıdan neredeyse beni öldürecek. Ya öldürdü beni. Helal olsun. Helal olsun. Beni öldürdü arkadaşlar multisiyle. Multisiyle beni öldürdü. Adamla dalga geçtik ama multiyi bana gönderdi. Beni öldürdü. Kendi de öldü orada. Piper, Leon. Evet tamam. 1926. Şunu alıp gidiyorum ben Piper. Gel bakalım, yakın mesafeden deneyelim istersen. İstersen yakın mesafeden deneyelim Piper. Seni oradan çıkartmayacağım. Başkası gelmezse seni oradan çıkartmayacağım. Gene'yi aldı. Arka taraftan dolaşacak büyük ihtimalle. Oradan daha çıkamaz. Tamam, oradan çıkamaz. Buradan da ben sıkıştıracağım. 3 tane 3 tane Piper mı? Siz şaka mısınız? Uzaklaşmamam lazım Piper'dan. Uzaktan iyi vuruyor. Bunu buradan çıkartmamam lazım. Çıktı oradan büyük ihtimalle. 5 kişi kaldı. Evet. El Primo'nun işi çok zor. Şunu alayım. Onu aldım. Şurada biri saklanan biri var mı? Yok. El Primo. Üzgünüm. Üzgünüm. Ver onu bana. 3 tane yük ve 3 kişi. Şu aşağıda ne o? Leon. Leon Piper'ı aldı. Leon'un yüküne bakalım. Şurada saklanırsam bir sürpriz yapabilir. Yanıma geldi. Hayır, hayır. Kaç, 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 kaç. Vur ona. Oo, multi ile parçaladık arkadaşlar Leon'u. Shelly sakin ol. Şurada 8 bit vardı. 8 bit sıkıntılı arkadaşlar. Ben uçtum. Ben uçtum. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel, seni bekliyorum. Gel. 5800 arkadaşlar. Leveli en azından 9 veya 10 olabilir. 9 veya 10 olabilir leveli. Yaklaşamadım çünkü şu sıkıntı yarattı bana. Penny sıkıntı yarattı. 8 bitle bunlar anlaşmışlar. 8 bitle birbirlerine vurmuyorlar. Yani Shelly bana mı oynuyorsun 8 bite? Bir karar ver.
Çok sıkışık bir alanda 6 kişi var. Mortis'i alabildim ama çok sıkışık bir alanda. O kadar sıkışık alana şu Shelly'yi alacaktım. Rahat bırakmadı şu Penny. Penny rahat bıraksa Shelly'yi alacaktım. İntikamımı alacaktım. Onu öldürdüler ama. Şuna bir tane vurayım. Bro sen öldün. Öldün dostum. Darly. Darly neyse. Benim multime daha var arkadaşlar. İki tane vurmam lazım en azından. Mortis nereye girdi acaba? Buraya mı girdi? Arkaya gitmiş. Mortis. Mortis oradan çıktın çıktın. Çıkamadın öldün. Mortis oradan çıktın çıktın. Çıkamadın öldün Mortisçiğim. Bulut biraz daha sıkıştırdı mı seni öldün. Adamı mapus ettik. Adamı mapus ettik ve adam öldü. Tabi aksesuarı yoksa, zıplama aksesuarı yoksa. Olabilir. Her şey olabilir. Gel dur, adamı sıkıştırdık orada. Dur sakin ol gel. O ölmeden ben ölmeyeyim bari. Sakin ol. Evet. Tamam Darly sensin. Aslanım benim. Tamam. 8 kupayı alacağız ve 600 kupa olacağız ama şu Darly'yi öldürme şansımız var mı? Çok zor. Multisi dolmadan şu benim multimi doldurmam lazım. Dolmadı arkadaşlar. Olmadı. Yine de zorladım onu. 1922 canı kalmıştı. 600 kupayı Shelly ile zar zor yapabildik arkadaşlar. 602 kupa yaptık Shelly'yi. Güzel oldu. Sıradaki oyuncumuz Nita'yı da yarın 600 yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.